Çin buradaki Japonları alabiliyordu fakat Türkiye Çin'den iyice toprak almıştı. Bu cephede ise Rusya NATO ve Amerika'ya karşı yeniliyordu. Bu fakat ama burada Rusya Ukrayna'yı alt edebiliyordu. Rusya buradaki Ukrayna'yı iyice bir toprak almıştı. Fakat Amerika'ya karşı Rusya çok fazla toprak kaybediyordu. Rusya çok fazla toprak kaybetmişti Amerika ve NATO'ya karşı. Bu yüzden Rusya antlaşma yapmak istiyordu. Fakat NATO buna izin vermedi ve Rusya'yı işgal etmek için hazırdı. Fakat burada Çin ise Türkiye'lileri artık yavaş yavaş yenmeye başlamıştı. Japonyalılar da gitgide toprak almaya başlamıştı Çin'den. Güney Kore artık çok küçülmüştü. Çin bu iki, bir iki ülkeye karşı çok zorlanıyordu ve buraya Türkler artık yerleşmişti bile. Japonyalılar da Güney Kore'ye çok fazla yardım yapıyordu. Fakat Güney Kore Çin'e karşı fazla direnemiyordu. Ve Türkiye ve Japonya güney bir kısımda beraber saldırmayı planladı ve onu uygulayacaklardı. Burayı Japonlar ve Türkler az bir kısmını ele geçirip ilerleyeceklerdi. Japonya ile Türkiye Çin'i pes ettirmeye çalışıyordu. Fakat Çin'in pes etmeye niyeti yoktu. Asker kaybetse bile Güney Kore'ye çok fazla asker yolladı ve burada Güney Kore'den toprak almaya başladı. Fakat güneyde Türkiye ve Japonya çok fazla toprak almaya başlamıştı Çin'den. Buradaki cephede ise Ukrayna Rusya'ya karşı çok fazla toprak kaybetmişti. Fakat NATO ve Amerika Rusya'dan çok fazla toprak kazanmıştı. Artık Rusya pes etmek istiyordu fakat pes etmesine izin vermiyordu NATO ve Amerika. Fakat Çin'den de yardım istiyordu Rusya. Fakat Çin şu an işgal edilmek üzereydi. Bu yüzden Çin sadece kendi için savaşıyordu. Rusya'nın istedikleri o Rusya'nın istedikleri hiç yolunda gitmiyordu ve NATO ve Amerika hızlı bir şekilde Rusya'dan toprak almaya başlamıştı. Artık Rusya teslim olması gerekiyordu. Fakat Amerika hızlı bir şekilde Rusya'yı işgal etmeye başlamıştı. Rusya pes etmiyordu. Rusya artık Amerika tarafından toprak kaybettiğini anlayınca Ukrayna'yı Ukrayna'ya saldırmaya başlamıştı ve Ukrayna'yı tamamen ele geçirmeyi başarmıştı. Fakat Amerika'yı yenemiyordu Rusya.
Çin cephesine dönersek Çin artık biraz güçlenmişti ve buradaki Japon ve Türk topraklarını geri almayı başarmıştı. Ve ayrıca Güney Kore'yi de işgal etmeyi başarmıştı Çin. Fakat Güney cephesinde pek de Çin iyi ilerleyemiyordu. Artık Çin antlaşma istedi ve Japonya ve Türkiye de bunu kabul etti ve Çin savaştan çekildi. Ve Türkiye ise Doğu Türkistan Çin'in elinden aldığı için Doğu Türkistan'a bağımsızlık verdi ve artık Doğu Türkistan adında bağımsız bir ülke oluşmuş oldu. Türkistan özerklikten çıktı ve artık bağımsız olmuştu. Bu cephede ise Rusya Amerika ile çok fazla savaşamıyordu. Bu yüzden Rusya Amerika'ya artık lütfen durun dedi. Fakat Amerika ve NATO'nun duracağı benzemiyordu. Rusya artık ne yapacağını bilemedi. Ve Amerika'da kaynaklarının bittiğini anlayınca Rusya'yı affetti ve savaş burada sona ermiş oldu. Ve arkadaşlar tahmini savaş sonucu bu şekilde belirlendi. Amerika çok fazla toprak kazandığı için bir kısmını NATO'ya vermek istedi ve bir kısmı bu toprakların NATO'ya verildi. Amerika bu toprakları almıştı. Doğu Türkistan bağımsızlığını kazanmıştı ve bu, bu savaşı kazanan Amerika Birleşik Devletleri oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bilgide kalın.